Güzel insanlar, sevgili arkadaşlar, Ben Edebiyat'a hoş geldiniz. Doğru Adres yayınlarından çıkan senaryolarla anlam ve paragraf soru bankasındaki soruları çözüyoruz. Sorularımızın yazarı bildiğiniz gibi Abdülsamet Cengiz Hoca ve bu soruları size çözen, sizlere aktaran ben Selami Hoca. Sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragrafla ilgili sıkıntılarınız varsa doğru adrestesiniz. Senaryo bir, cümlede anlam beş testini bu dersimizde çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Soru bir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde koşula bağlılık söz konusudur diyor sorumuzda. Koşul cümlesini yani şart cümlesini soruyor. A. Bir toplumun askeri, siyasi ve ekonomik gücü ne olursa olsun kendi kültüründen gelen bir destek olmadıkça bu güç kalıcı olmaz. B. Kültür bir toplumun ilerlemesine destek verebileceği gibi tam tersi bir rol de üstlenebilir. C. Kültür bir toplumun kendini savunabilmek için sahip olduğu en güçlü silahtır. D. Kültür kavramı genellikle medeniyet kavramıyla eş anlamlı veya birbirini tamamlayan kavramlar olarak kullanılır. E. Şehirlerimizdeki yapılaşmalardan evlerimizdeki her türlü düzene kadar kültürün etkisini görmekteyiz. A şıkkında işte bu cümlede şart anlamı vardır. Kendi kültüründen gelen bir destek olursa güç kalıcı olur. Kendi kültüründen gelen bir destek olmazsa bu güç kalıcı olmaz anlamı vardır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Soru iki. Bu parçada cümlelerin hangisinde olumsuz bir eleştiriye yer verilmiştir? Sorumuzu okuyalım. Okurken aynı zamanda cevabını bulmaya çalışalım. bir. Her kitabın bir öncekinden farklı olmasına özen göstermiştir. Öncekinden farklı olmasına özen gösterme olumlu bir eleştiri. Şiir yolculuğunun başından bu yana moda söylem ve seçimlerden yana bir tarz ortaya koymadı. Moda seçimlere uymamış. Bu da yine olumlu bir şeydir. Yani gelip geçici eğilimlere yönelmemiştir. Şiirlerin ideolojik düşüncelerin ileti aracı olmadığını unuttuğu zamanlarda ise şiiri bir araç olarak kullandığı olmuş. Öyleyse bu olumsuz bir eleştiridir. Şair şiirini bir araç olarak kullanmaması gerekir. dört. Ama o iletilerini öncekilerden de şiirin biçimselliğine, ahengine hep özen gösterirdi. Şiirin biçimine ve ahengine özen göstermek olumlu bir eleştiri. Adının Türk şiirinde ölümsüzler listesine yazılmasında en önemli faktör şairin kendine has bir söylemi olması, kendine has söyleminin olması da olumlu bir yöndür. Doğru cevabımız C şıkkında verilmiş, olumsuz eleştiri C şıkkındadır. Soru üç. Bu parçada cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? bir. Sanat ile zanaat arasındaki farkın ne olduğunun belirginleştirilmesi gerekir. iki. Zanaatte üretilmiş olan her ürünün belli bir fonksiyon için üretildiği söyleyebiliriz. üç. Bu fonksiyon da hiç şüphesiz somut ve maddi bir işleve karşılık gelir. dört.
Zanaatte olduğu gibi sanatta somut herhangi bir işlev söz konusu değildir. beş. Sanatta estetik haz oluşturma gibi bir fonksiyon önemli görülmektedir. Aksi bir durum sanatın doğasına aykırıdır. Karşılaştırmanın yapıldığı cümle dört numaralı cümledir. Zanaatte olduğu gibi sanatta somut herhangi bir işlev söz konusu değildir. Bu cümlede zanaat ile sanat kavramları karşılaştırılmaktadır. Zanaatte somut işlevin söz konusu olduğu söylenmekte, fakat sanatta somut işlev söz konusu değildir denmektedir. Bu ikisi birbiriyle kıyaslanıyor. Doğru cevabımız D şıkkında verilmiş oluyor. Soru dört. Bu parçada cümlelerin hangisinde somutlamaya yer verilmiştir? bir. Bazı okurlar vardır. Bunlar bir eseri okumadan önce onun eleştirilerini okurlar. iki. Romanın dünyasına başkalarının gözüyle girerler. üç. Eserle ilgili yargıları esere daha başlamadan şekillenmiştir zaten. dört. Karşımızda oturan bir kişinin tattığı yemeğin lezzetli olduğunu söylemesiyle biz o lezzeti alamadığımız gibi bir başkasının değer yargısıyla da eserin değerini ölçemeyiz. beş. Böyle bir okumanın okura sağlayacağı hiçbir şey yoktur. altı. Oysa okur hiçbir beğeninin etkisinde kalmadan okuyup değerlendirmeli eseri. Somutlama nedir? Somutlama, soyut kavramların anlatılması ve kavranması güç olduğu için soyut kavramları daha anlaşılır duruma getirmek için somut anlamlı sözcüklerden yararlanma işine diyoruz. dört numaralı cümleye baktığımız zaman eserin değeri kavramı arkadaşlar soyut bir kavramdır. Bu lezzete benzetilerek somutlaştırılmaya çalışılmıştır. Böyle benzetme yapılarak soyut bir kavram somut bir şekilde lezzetle ifade edilerek somutlaştırılmış. Lezzet tat alma duyusuyla ilgilidir. Somut bir kavramdır. Doğru cevabımız D şıkkında verilmiştir. Bu parçada cümlelerin hangisinde söz edilen yazarın yapıtlarının içeriğinden söz edilmiştir? bir. Sanatçı milli mücadele döneminde halkın bilinçlenmesi yolunda önemli rol oynamıştır. Cumhuriyetin ilanından sonra ise toplumun yaşadığı değişim sürecini yine onun eserlerinden takip etmek mümkündür. üç. Toplum için sanat anlayışı onun eserlerinin hemen hemen hepsinde değişmez bir anlayış olarak görülür. dört. Onca zamandan sonra yazarı okunur kılan önemli bir özelliği de bu olsa gerek. beş. Eserlerindeki olay ve kişilerde her dönem karşılaşabileceğimiz özellikler içerdiğinden hiçbir zaman yadırganmadı. İçerik kısaca eserin konusudur. Burada yazar neden bahsediyor sorusunun cevabı bize içeriği verir. iki numaralı cümleye baktığımız zaman Cumhuriyet'in ilanından sonra ise toplumun yaşadığı değişim sürecini yine onun eserlerinden takip etmek mümkündür. Bu yazar eserlerinde bize neyi anlatmıştır? Toplumun yaşadığı değişim sürecini anlatmıştır. Konusu budur. Doğru cevabımız B şıkkıdır diyoruz.
Bu parçada cümlelerin hangisinde olumsuz bir eleştiriye yer verilmiştir? bir. Yazarın Türk öykücülüğünde ayrı bir yere oturtan en önemli özelliği köy ve köylüye bakışındaki orijinalliğidir. Bu olumlu bir eleştiridir. iki. Anadolu insanının problemlerini ilk defa onun öykülerinde gerçekçi bir şekilde görürüz. Bu da olumlu bir eleştiridir. üç. Köylülerin yol, su, elektrik, eğitim gibi sorunlarını bir bir ortaya koymuştur. Bu da olumlu bir şeydir. Bir zamanlar Anadolu gerçeği onun öykülerinde adeta etek yemeğe bürünmüş olarak önümüzde durmaktadır. Bu da olumlu bir ifadedir. Bu öykülerinde oldukça sade ve akıcı bir dil kullanan yazarın yer yer yöresel söylemlerle akıcılığı gölgelemiş olduğu da söylemeliyim diyor. Demek ki yer yer yöresel söylemler kullanmış fakat bu onun dilinin akıcılığını gölgelemiştir. Yani zedelemiştir anlamı çıkmaktadır. Bu olumsuz bir eleştiridir. Doğru cevabımız E şıkkında verilmiştir. Soru yedi. Bu parçada cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? bir. Anlatımda görselliğe önem veren Ahmet Ümit okurları olay mekanını bilmese bile olay yerini tüm gerçekliğiyle okurlarının gözlerinin önünde canlandırabiliyor. iki. Ümit'in bir başka başarısı da güncelliği öykünün içine yerleştirebilmesidir. üç. Birbirinden ilginç üç öykünün olduğu kitabına çocuk korumacılığıyla göçmen sorununu başarıyla yerleştirmiş. dört. Ahmet Ümit yan öykücüklerle daha da güçlendirdiği anlatılarında okuru merak ettiriyor ama ona öyküyü unutturmuyor. beş. Dozunda, tam zamanında ve yerinde ana öyküye dönüyor. Dördüncü cümleye baktığımız zaman Ahmet Ümit yan öykücüklerle bu ifadelerini daha da güçlü hale getiriyor. Burada daha sözcüğünün cümleye karşılaştırma anlamı kattığını görüyoruz. Bu nedenle doğru cevabımız dördüncü şıkta yani D şıkkında verilmiştir. Soru sekiz, son sorumuz sekizinci soru. Bu parçada cümlelerin hangisinde kişisel düşünce yani öznel bir yargı kullanılmıştır diyor. Sorumuzu okurken aynı zamanda cevabına bakalım. Bu bize zaman kazandıracak. bir. Doğduğu şehirle adı özdeşleşmiş ifadesinde özdeşleşmiş olan sanatçının heykeli şehrin tam orta yerine kondurulmuş. Özdeşleşme kişisel bir yargı ifade ediyor. iki. Sanatçıyı sevenler tarafından bin dokuz yüz seksenlerde yaptırılmış bu heykel derken burada kişisel bir düşüncenin, öznel bir yargının olmadığını görüyoruz. üç. Heykel şehrin şaire ne ölçüde sahip çıktığının da bir göstergesi, aynı zamanda ne ölçüde sahip çıktığını ölçmemiz, tartmamız mümkün değil. Bu da kişisel bir yargı. dört. Ama bu eserde kötü niyetli, adeta sanata düşman olan insanların zulmünden kurtulamamış, kötü niyet, zulmünden kurtulamama yine öznel yargılardır. beş. Heykelin değişik yerlerinde sprey boyalarla çizilmiş anlamsız şekiller var. Bu da yine öznel kişisel bir yargıdır. Böylece doğru cevabımız B şıkkında verilmiştir. B şıkkında kişisel bir yargı ve kanaat yoktur.